Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm estikai. Merhaba arkadaşlar. Arapça derslerimizde mübteda ve haber konusuna kadar gelmiştik. En son haberin cümle oluşu başlığına kadar geldik. Kaldığımız yerden inşallah devam edelim. Haber bazen tek bir kelimeden, yani müfret isimden oluştuğu gibi bazen cümleden, bazen de harfi cerli ya da zarflı cümle parçasından, yani şibhi cümleden oluşabilir. Bunu tekrar edelim arkadaşlar. Haber bazen tek bir kelimeden, yani müfret isimden oluştuğu gibi bazen cümleden, bazen de harfi cerli ya da zarflı cümle parçasından, yani şibhi cümleden oluşabilir. Müfret haber şu şekilde, şimdiye kadar gördüğümüz cümlelerde olduğu gibi haber sonu illetli olmayan müfret tekil bir isimden oluştuğu takdirde son harfi ötre tenvinlidir. Halidun talibun. Ta, Halit öğrencidir. Hadicetu müştehidetun. Hatice çalışkandır. Cümle olan haber aşağıdaki örneklerde görüldüğü gibi müptedadan sonra gelen kısım başlı başına bir cümledir. Cümle şeklinde gelen haber. Şimdi okuyacağım örneklerde görüleceği gibi müptedadan sonra gelen kısım başlı başına bir cümledir. El veledu rakibel hisan, zaten koyu renkle gösterilmiş. El evladu zehebu, çocuklar gittiler. En nisa'u zehebne, hunne zehebne, kadınlar gittiler. Burada haber olan kısım cümle şeklinde gelmiş. Şibhi cümle olan haber. Şibhi cümle, cümle benzeri demektir. Harfi cerle yanında kelime olan harfi cerle yanındaki kelime olan mecrurundan, zarfla yanındaki kelimeden oluşan cümle parçasına tam bir cümle olmadıkları için şibhi cümle, yani cümle benzeri denir. Örnekleri görelim. Şibhi cümle zarf olan haber. El gaybu indallah. Gayb Allah'ın yanındadır. Çantası arabanın altındadır. Hakibetuhu tahte seyyareti. Çantası arabanın yanındadır. Hakibetehu, hakibetuhu Hakibetuhu tahte seyyara. Hakibetuhu inde seyyara. Çantası arabanın yanındadır. Şibhi cümle car mecrur olan haber. O da şu şekilde. Örnekler. Hâzihin nezzâratu. Bu gözlük annenindir. Hâzihin nezzâratu li validetiki. Li validetiki. Bu gözlük annenindir. Hâzel kalemu li validiha. Bu kalem onun, yani o bayanın babasınındır. Hâzel kalemu li validiha. Hatice bahçededir. Hadicetu fil hadikati. Mümin cennettedir. El mu'minu fil cenne. Burada da şibhi cümle car mecrur şeklinde gelmiş. Örneklerde görüldüğü gibi haberi şibhi cümle olan cümlelerde müpteda ile haber arasında müzekkerlik, müenneslik vesaire uyum aranmaz. Haberi şibhi cümle olan cümlelerde müpteda ile haber arasında müzekkerlik, müenneslik yani cinsiyet vesaire uyum aranmaz. Hâzâ, hâzihi işaret isimleri marife kelimenin yanında müptedayı işaret etmektedir ve cümleye herhangi bir etkisi yoktur. İşaret isimleri marife kelimenin yanında müptedayı işaret etmektedir. Marife kelimenin yanında müptedayı işaret etmektedir ve cümleye herhangi bir etkisi yoktur. Ancak nekra kelimenin önünde gelirse tıpkı zamirde olduğu gibi kendileri müpteda, nekre isim ise haber olur. Örnekleri görelim arkadaşlar. Hâzâ tilmîzun. Hâzâ tilmîzun. Bu öğrencidir. Hâzâ tilmîzu neşîtun. Bu öğrenci çalışkandır.
Hâze tilmizu neşitun. Hâzihi sa'atu, bu saat, li validi, babamındır. Bu saat onundur. Hâzihi sa'atu lehu. Hâzihi lehu, bu onundur. Görüldüğü gibi işaret isimleri burada nekra kelimenin önünde gelmiş ve müpteda oluyor. Nekra kelimede haber oluyor. Arapçada haber edatı yoktur. Tercümede biz onu gerektiği şekilde ilave ederiz. Arapçada arkadaşlar haber edatı yoktur. Tercümede biz onu gerektiği şekilde ilave ederiz. Ene ene, ben benim. Huve huve, o odur. Ente ente, sen sensin. Arkadaşlar başta gelen soru edatları genellikle haberdir. Başta gelen soru edatları arkadaşlar genellikle haberdir. Keyfe ente, nasılsın? Metel imtihanu, imtihan ne zaman? Men ente, sen kimsin? Bu cümlelerde men, keyfe ve mete haber olup soru edatı olduğundan başa geçmesi zorunludur. Bu soru edatları haber olup soru edatı olduğundan başa geçmesi zorunludur. Sonra gelen kelimelerde müptedadır. Bu gibi durumlara ne deniyor? Arapçada mukaddem haber, yani öne geçmiş haber, öbürüne de muahhar müpteda deniyor. Onu yeri geldiği zaman inşallah görürüz. Arkadaşlar genel cümle örnekleri. Hâzihi tilmizetun, bu öğrencidir. Bu öğrenci çalışkandır. Hâzihi tilmizetu naşitatun. Bu mekan sakindir. Hâzel mekanu hâdiun. Bu düzenlidir. Hâzihi mun munazzametun. Bu okul düzenlidir. Hâzihil medresetu münazzametun. Bu arkadaş ihlaslıdır. Hâzihi sadikatu muhlisetun. Arkadaşın ihlaslıdır. Sadikatuke muhlisetun. Arkadaşın ihlaslıdır. Sadikuke muhlisun. Kız bahçeye girdi. El bintu dehaletil hadikatu. Dehaletil hadika. El bintu dehaletil hadikate. Yani fetha olacak. Öğretmen sınıfa girdi. El muderrisu dehalel fasle. El muderrisu dehalel fasle. Öğretmen hikayeyi okumadı. El muderrisetu ma qara'atil kıssate. Bu saat annemindir. Hâzihi sa'atu livalideti. Bu saat onundur. Hâzihi sa'atu leha. Arkadaşlar, ben bu kaydı yaparken şu an Manisa Akhisar'da bir bahçedeyim. Bir zeytinlikteyim. Dolayısıyla e, sağdan soldan traktörler geçiyor. Sesler gelebilir. Kusurumuza bakmayın. Hâzihi leha, bu onundur. Hâzihi leha, bu onundur. Ahmedu fakirun, Ahmet fakirdir. Araban yenidir. Seyyaratuke cedidetun. Oyun sahamız geniştir. Mel'abuna vasi'un. Şirket meşhurdur. Eşşirketu meşhuratun. Kalabalık şiddetlidir. Ez-zihamu şedidun. Hayat mutludur. El hayatu saidetun. Sergi devamlıdır. El mu'ridu mustemirrun. Araba hızlıdır. Es-seyyaratu seri'atun. El cevvu harrun. Hava sıcaktır. Ödev zaruridir. El vacibu daruriyun. Hoca gayiptir, yoktur. El ustazu gaibun. Said fakirdir. Saidun fakirun. Öğretmen yenidir. El muderrisu cedidun. İslam dinimdir. El İslamu dini. Kitap faydalıdır. El kitabu mufidun. Öğrenci çalışkandır. El talibu muçtehidun. Hava hoştur, güzeldir. El cevvu latifun.
Muz lezzetlidir. El mevzu lezizun. Çocuk doğrudur. El veledu sadikun. Bu odur. Hâzâ huve. Hâzâ huve. Bu odur. Arkadaşım ihlaslıdır. Sadiki muhlis. Muhammed çalışkandır. Muhammedun naşitun. Tacir cömerttir. Ettaciru kerimun. Bahçe güzeldir. El hadikatu cemiletun. Anne okul gibidir. El ummu kel medraseti. Uçak hızlıdır. Et tairatu seri'atun. Kız kardeşim çalışkandır. Uhti neşitatun. Bayan öğretmen yenidir. El muderrisetu cedidetun. Okulumuz yakındır. Medresetuna garibetun. Bahçeniz güzeldir. Hadikatukum cemile. Kız küçüktür. El bintu sagiratun. Arabası yenidir. Seyyaratuha cedidetun. Bahçeleri güzeldir. Hadikatuhunne cemile. Uçak gecikmiştir. Et-tairatu muteahhiratun. Bu odur. Hâzihi hiye. Arkadaşım ihlaslıdır. Sadikati muhlisetun. Zeynep çalışkandır. Zeynebu neşitatun. Arkadaşlar, atıf başlığına kadar geldik. İnşallah bu konuyu, bu başlığı başka bir videoda işleyelim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Fi emanillah. Ma'asselam.